Merhaba kıymetli hocalarım. Ee, konu biraz farklı. İnşaat tekniği. Normalde e, şeydir. Uzun A. Heh, şey yok mu? Hangisi? Şu mu? Heh. Ben biraz böyle sohbet havasında işlemeyi düşünüyorum da. Normalde inşaat, ben özetteki başlıkla tam metin bildirideki başlık farklı. A uzun A'dır, T de D'dir. Ama Türk Dil Kurumu inşaat yazdığı için tam metin bildirdi, onu düzenledik. Şimdi arkadaşlar bu teknik e, bizim unuttuğumuz, kaybettiğimiz bir beceri. Şimdi bizde şöyle bir eksiklik var. Bir eski sistemin bazı yanlışları var diye o sistemin her şeyi yanlış değildir. Mesela davranışçı yaklaşımda aşırı ezber, aşırı dil bilgisi, aşırı kural kaide yanlış olabilir. Ama hıfzetme, hafızaya alma ezber de eğitimin bir parçası. Bu teknik bin dokuz yüz otuz sekiz yılına kadar programda olan bir teknik ve dinleme, okuma, yazma, konuşma becerisi gibi ayrı bir beceri olarak ele alınıyor. Nasıl? beşinci sınıflarda, altıncı sınıflarda iki saat, yedinci sınıflarda bir saat, sekizinci sınıflarda iki saat şeklinde alınıyor. Ben dün e, açılış programından sonra e, bir gittim eski meclisi ziyaret ettim. Birinci meclis, ikinci meclis. Orada en çok dikkatimi çeken Atatürk'ün, İsmet İnönü'nün, Celal Bayar'ın hepsinin hitabet mektupları. Şimdi bunlar birden oluşmuyor. Bunlar ana sınıfından itibaren belirli bir disiplin içerisinde, belirli bir eğitim dahilinde oluşan şeyler. Misal bizim Cumhuriyet döneminin en büyük hatiplerinden biri kimdir? Hamdullah Suphi Tanrıöver'dir. Hatta Mehmet Akif Ersoy e, İstiklal Marşı'nı yazmayı düşünmez. Hamdullah Suphi Tanrıöver ona özel bir mektup yazar. O mektubun girişini bir okuyun yeterlidir. Hitabetini, seçtiği kelimeleri, cümleleri. İnşaat Arapça neşetten gelir. Neşet, ferahlamak, neşe, canlılık vermek demektir. Kelime anlamı olarak bir edebi eserin, bir şiirin jest ve mimiklere dikkat edilerek bir topluluk önünde okunmasıdır. Bu bir şiir de olabilir, çok güzel bir edebi eser de olabilir. Temel felsefesi ve temel gayesi bu. Şimdi şöyle bir şey düşünün. İlkokul birinci ve ikinci sınıftan itibaren Öğrencilerin seviyesine uygun, çocuk edebiyatı kriterlerine uygun şiirler belirlediğinizi düşünün. Bu şiirleri de her hafta bir öğrenci topluluk önünde okuyor. Bu çocukta ister istemez özgüven gelişir. Şimdi ben on iki yıl milli eğitimde öğretmenlik yaptım. on iki yıllık bir geçmişim var. Özellikle törenlerde sınıftaki en ürkek, sesi çok hoş olmayan öğrencileri seçerdim törene. Çünkü herkes o töreni unutacak. En muazzam öğrenciyi de seçsen unutacak. Ama o öğrenci bir kere o sahneye çıktı mı, o öğrenci için bir kırılma noktası oluşacak. Şimdi bizim Türkçe dersimizin temel gayesi ne? Dinleme, okuma, yazma ve okuma alışkanlıklarını geliştirmek. Bu şey olmuyor ama efendim heh, şimdi oldu. Dinleme, konuşma, okuma ve yazma becerilerini geliştirmektir. Bunlardan en önemlilerinden biri konuşma becerisi. Çünkü sosyal bir varlık olan insanın en önemli özelliklerinden biri dinleme ve konuşmadır. Bizim de günlük hayatımızın yaklaşık yüzde elli ile yüzde seksenlik dilimi dinleme ve konuşmayla geçiyor. Zaten çocuk anne karnından itibaren tepki vermeye başlıyor, dinlemeye başlıyor. Doğduktan sonra ailede e, neredeyse bir sekiz dokuz ay, bir yıl sürekli dinlemeye maruz kalıyor. Sonra yavaş yavaş konuşma becerisi başlıyor. Bu zaman diliminin ortada yüzde kırk beşlik kısmını dinleyerek geçiren birey yüzde otuzluk kısmını da konuşarak geçiriyor. Ve bizim e, Roberts'ın yaptığı çalışmada da ilk öğretim öğrencilerinin zamanının yüzde elli yedisinin dinleme ile geçtiğini söylüyor. yüzde elli yedisinin dinleme ile geçen bir öğrenci bunun cevap verirse en az yüzde otuz beş, yüzde kırkı da konuşarak geçiyor demektir. Ve biz özellikle iki bin altı programından itibaren çeşitli konuşma teknikleri uygulamaya başladık. Katılımlı konuşma, kelime kavram havuzundan istifade ederek konuşma, empati kurarak konuşma, güdümlü konuşma. Ama bunların içinde inşaat etme yok. Yani bizim köklerimizden gelen, bizim geleneğimizden gelen bir şey ama bizde yok. Ama Amerika'daki ders kitaplarını incelediğimizde bizim Osmanlı dönemindeki çoğu kıraat ve dinleme kitaplarında e, izler görmek mümkün. Şimdi arkadaşlar inşaat tekniği dedim neşat, neşeli olma, iç açma, ferahlatmadan gelir. Bir şiiri, bir edebiyat eserini topluluk önünde yüksek sesle, jest ve mimiklere dikkat ederek okumaktır. Biz bu çalışmada şöyle ilgili alan yazını taradığımızda da rol kartlarının öğrencilerin konuşma becerisi ve tutumu üzerine etkisi, drama yönteminin, rol alma modelinin, şiir ezberlemenin, topluluk önünde şiir okumanın etkisiyle ilgili literatürde birçok çalışma yapılmış. Ve bu çalışmaların genelinde öğrencilerin lehine anlamlı bir farklılık bulunmuş. Bizim bu çalışmadaki temel amacımız İnşaat tekniğinin ortaokul öğrencilerinin konuşma öz yeterliliği ve konuşma tutumuna bir etkisi var mıdır? Bu bizim ana problemimiz. Alt problemimiz de birincisi inşaat tekniği ortaokul öğrencilerinin konuşma öz yeterliliğini etkilemekte midir? İkinci alt problemimiz de inşaat tekniği ortaokul öğrencilerinin konuşma tutumunu etkilemekte midir? Araştırma, araştırmamız bilimsel araştırma yöntemlerinden nicel bir yöntemdir. Biz bunu e, tek bir grup üzerinde yaptık. Sebebi şu, bize bu dil uygulamalarıyla ilgili bilgilendirici yazı çok geç geliyor. Yani son yazı tarihinden bir ay önce geldi. E, deneysel çalışmalar da en az dört beş haftalık bir süreç istiyor. Ondan dolayı tek grup üzerinde yaptık. Zayıf deneysel desen, e, bu tek grup ön test son test tekniğinde siz deneysel çalışmayı tek bir grup üzerinde yaparsınız. Araştırmamızın örneklem grubu da Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir okulda altıncı sınıf öğrencileri oluşturmaktadır. Bu da kolay ulaşılabilir örneklem yöntemine göre seçtik. Bu yöntemi seçmemizin amacı bu size tasarruf sağlar, kolaylık sağlar, ekonomiklik sağlar. Yani hızlı bir şekilde deneysel çalışmayı yapmanıza olanak sağlar. Bizim çalışmamızın veri toplama araçları ise Topçuoğlu, Ünal ve Özer tarafından geliştirilen konuşma becerisi tutum ölçeği, bir de Hasırcı, Aksoy, Arıcı ve Kaan tarafından geliştirilen konuşma öz yeterlilik ölçeği. Biz bu deneysel çalışmayı şöyle yapıyoruz. Öğrencilere bu ön testleri veriyoruz. Öğrenciler bu ön testleri dolduruyorlar. Daha sonra biz belirlediğimiz şiirleri ve edebi paragrafı çocuklara her hafta birini okutup ezberletip okutuyoruz sınıfta. Daha sonra bu ölçekleri tekrar dağıtıyoruz. Ve verileri analiz ederken de S P S programından istifade edip bu veriler arasında anlamlı bir farklılık oluştu mu, oluşmadı mı onun analizini yapıyoruz. Analiz yapmadan önce de e, topladığımız verilerin çarpıklık, basıklık değerlerine bakıyoruz. Yaptığımız çalışma normal mı dağılmış, sağa çarpık mı bir dağılım gösteriyor, sola çarpık mı? E, o e, sonuca göre biz e, analiz edeceğimiz e, tekniği, yani parametrik bir test mi kullanacağız, non parametrik mi, onu tespit ediyoruz. Birinci bulgumuz deney grubunun konuşma, bir de şey hakkında bilgi vereyim de öyle geçeyim. E, şiirler, birincisi Oktay Akbal'ın Ekmek ve Yıldızlar şiiri, biliyor musunuz bilmiyorum. Ekmek dizimde, yıldızlar uzakta, ta uzakta. Ekmek yiyorum yıldızlara bakarak. Öyle dalmışım ki sormayın, bazen şaşırıp ekmek yerine yıldız yiyorum gibi. Ahmet Hamdi'nin Selam Olsun Bizden Güzel Dünyaya, Cahit Sıtkı'nın Memleket İsterim. Bir de Semaver hikayesinden güzel bir edebi paragraf ezberlettirdik. Bir de unutmayın, çocuklara neyi verirseniz alır. Hepsi ezberledi. Sınıfta yirmi öğrenci vardı, yirmisi de ezberledi.
Deney grubunun konuşma öz yeterlilik ön test ve son test puanı arasındaki farka baktığımızda ön testte çocukların aritmetik ortalaması seksen sekiz nokta elli iken son testte yüz, anlamlılık değeri sıfır sıfır bir. Bu şunu gösteriyor: İnşaat tekniği ortaokul öğrencilerinin konuşma öz yeterliliği üzerinde etkili. Etkili bir çalışma olmuş. Biz ilgili alan yazını taradığımızda da Baba Yiğit yaptığı çalışmada şiir okuma etkinlikleri çocuklara uygulamış. Bu etkinliklerin çocukların konuşma becerileri üzerinde anlamlı bir farklılık oluşturduğunu tespit etmiş. Kaya'ya göre de bir öğrencinin istediği bir şiiri ezberlemesi onun belleğini ve kulağını çalıştırmasının yanı sıra dilini akıcı bir şekilde kullanmasını sağlar. Hocam ilk slaytta da tekerlemelerin öneminden bahsederken buna değinmişti. Bu da konuşma tutumu üzerine. Çocukların konuşma tutumu üzerinde bir etkililik olmadı. Bunu şuna bağlıyoruz. Ortalamada bir farklılık olmuş. Ön testte yüz dört nokta yetmiş olan aritmetik ortalama son testte yüz yedi nokta kırk beşe çıkmış. Ama anlamlı bir farklılık oluşmamış. Bunu şuna bağlıyoruz. Tutumun değişebilmesi için en az on haftalık bir deneysel çalışma lazım. Siz bir kişinin bir olaya, bir kavrama karşı tutumunu birden değiştiremezsiniz. Ondan dolayı literatürde derler ki en az on hafta, on iki on üç haftalık bir deneysel çalışmanın yapılması lazım. Ama aritmetik ortalamada bir farklılık arz etmiş. İnşaat tekniği deney grubunun ön test ve son testler arasında anlamlı bir farklılık yok. Lakin biz bu çalışmayı on hafta ya da on beş hafta sürdürdüğümüzde anlamlı bir farklılık çıkar mı çıkmaz mı e, bilemiyorum ama bence çıkar. İlgili alan yazını tarandığında da yine Maden yaptığı çalışmada rol kartlarının öğrencilerin konuşma becerisi ve konuşma tutumu üzerinde geleneksel öğretim metotlarına göre etkili olduğunu söylemiş. Yangil, Topçuoğlu, Ünal, Yılmaz ve Özdan kartta yaptıkları çalışmada şiir ezberlemenin, topluluk önünde bir metin okumanın, dijital hikayeler yapmanın, eğitsel oyunları kullanmanın öğrencilerin konuşma tutumu üzerinde etkili bir sonuç olduğunu söylemiş. Şimdi araştırma sonuçlarından hareketle şunu söyleriz. İnşaat tekniği ortaokul öğrencilerinin konuşma öz yeterliliğine etkilidir. Konuşma tutumu üzerinde de anlamlı bir farklılık oluşturmamış. Şimdi biz bu sonuçlardan hareketle hangi önerilerde bulunabiliriz? Birincisi, inşaat tekniği ile ilgili bu tekniği uzun vadede uygulayıp ortaokul öğrencilerinin konuşma tutumu ve konuşma öz yeterliliğine bir etkisi var mı? Uzun soluklu bir deneysel çalışma yapılabilir ve ben bunu bir öğrencimle yapacağım, yüksek lisans öğrencimle. Ee, bir de inşaat tekniği ortaokul öğrencilerinin konuşma tutumu, konuşma öz yeterliliği ve en güveni, özgüven becerilerine bir etkisi var mı?
Özgüven becerilerine. Bununla ilgili öğretmen ve öğrenci görüşlerine başvurulabilir. Ya da hem deneysel bir çalışma yapılıp hem de öğretmen ve öğrenci görüşlerine başvurularak karma bir çalışma da yapılabilir. İnşaat tekniği ile ilgili öğrenci ve öğretmen görüşünü dedik. Ders kitaplarındaki konuşma etkinliklerinde inşaat tekniği ile ilgili hiçbir etkinlik yok. Zaten konuşma konusunda ders kitaplarında ciddi bir sıkıntımız var. Ya kelime kavram havuzundan seçme yöntemi var ya da metin tamamlama var. Bununla ilgili etkinlikler de verilebilir. Milli Eğitim Bakanlığı, Talim Terbiye Kurulu Bakanlığı ile işbirliği halinde özellikle çocuk edebiyatında çalışan hocalar ve sahadaki öğretmen arkadaşlarla bir komisyon kurabilir. Her sınıf düzeyinde ezberlenebilecek şiirler, ezberlenebilecek paragraflar tespit edilebilir. Bunlar okullarda uygulanabilir. Şimdi e, şunu söyleyeceğim. Bizim eğitimimizin temel amacı nedir? Biliş açısından, e, dil açısından ve duyuşsal açıdan sağlıklı bilgiler yetiştirmek, bireyler. Şiir kadar dil üzerinde etkili ve duyu üzerinde etkili başka bir şey yoktur. Hatta e, ünlü bir çalışma var ve kırk altı sayfalık bir makale, Atatürk ve Edebiyat diye. Orada Atatürk'ün sürekli şiirlerle ilgilendiği, şiir okuduğu, e, şiirin hayatının bir parçası olduğundan bahsedilir. Şiir en yüksek edebi metindir. Bir çocuk şiiri ezberleyip okuyorsa o çocuk çoğu konunun üstesinden gelebilir. Bir de okullarda ders dışı egzersizlerde Türkçe öğretmenleri özellikle teşvik edilerek şiir dinletileri yapılabilir. Sadece egzersiz boyutunda kalmamak koşuluyla. Bakın biz e, eskiden şiir akşamları olurdu. Özellikle bahar ayında, Nisan, Mayıs ayında, sene sonu. Bak biz bunları bıraktık artık. Düşünsene, sınıfın en çekingen çocuğu altı yedi ay çalıştırıyorsunuz. Nisan ayında bütün okulun önüne çıkıyor, bir şiir okuyor müzik eşliğinde. Şimdi Ömer Faruk Akün Hoca var. Onun e, Divan Edebiyatı diye bir eseri var. Orada divan edebiyatı kısmında der ki eskiden bir divan şairi şair olabilmesi için eskilerden ve döneminden en az yirmi bin beyit ezberlemesi lazımdı. Neden? Çünkü geleneği bilsin, şimdiyi bilsin ki tekrara düşmesin. Aynı şeyleri yazmasın. Bir de şiir kültürünü ve geleneğini öğrensin. Ve ondan sonra diyor kendi döneminden de on bin beyit ezberlerdi. Son sözümü şununla bitireyim. Orhan Pamuk diyor ki ben şiir, edebi eser yazmaya başlamadan önce Türk ve dünya edebiyatında ne kadar roman varsa okudum hepsini. Bir birey işin içine girerek işi öğrenir. Ondan dolayı biz bu geleneği unuttuk. bin dokuz yüz yirmi dört, bin dokuz yüz yirmi dokuz, bin dokuz yüz otuz bir ve otuz iki ders tadilatı ve bin dokuz yüz otuz sekiz programlarına kadar vardı. Ama ondan sonra çıkarttık hayatımızdan. Ben teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.